Sevgili öğrenciler, bir yabancı dili en iyi şekilde öğrenebileceğiniz ve bununla akademik çalışmalarınızı yürütebileceğiniz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ne hoş geldiniz.
Sevgili öğrencilerimiz, Spor Bilimleri Fakültemize hoş geldiniz. Yeni akademik yılımızın hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli öğrencilerimiz, Fen Bilimleri Enstitümüze hoş geldiniz. Yeni akademik yılın hayırlar getirmesini dilerim.
Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Dekanı olarak öğrencilerimize, öğretim üyelerimize ve tüm ülkemize 2022-2023 öğretim yılının hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Fakültemizde genç ve geniş akademisyen kadromuzla kaliteli bir hukuk eğitimi veriyoruz. Hedefimiz hukuku sadece bir meslek değil, bir hayat tarzı olarak benimseyen hukukçular yetiştirmektir. Bu vesileyle yeni akademik yılın bütün öğrencilerimiz için hayırlı olmasını dilerim.
Sevgili öğrencilerimiz, Şerefli Koçhisar Tuzgölü yerleşkemize hoş geldiniz diyor. Yeni eğitim öğretim yılının hepimize esenlikler getirmesini temenni ediyorum.
Sevgili öğrencilerimiz, sanat dolu bir yıl geçirmeniz temennisiyle 2022-2023 eğitim öğretim yılımız hepimize hayırlara vesile olsun.
Sevgili öğrencilerim, Diş Hekimliği Fakültemize hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı ve mutluluk dolu bir eğitim öğretim yılı dilerim.
Daha yüksek bilimden öğrenci alarak başladığımız yeni eğitim öğretim yılımızın tüm öğrencilerimize ve öğretim elemanlarımıza ve idari personelimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz, Yıldırım Beyazıt İslam İlimler Fakültesi olarak 2022-2023 yılının hayırlar getirmesini, başarılı, verimli bir süreç olmasını temenni ediyorum.
Sağlık, afiyet ve huzur içinde başarılarla dolu bir eğitim öğretim yılı olmasını temenni ederim.
2022-2023 eğitim öğretim yılının hayırlara vesile olmasını diliyor. AYBO ailesine, tüm öğrencilerimize hoş geldiniz diyorum.
İşletme Fakültesi olarak yeni döneme yeni projelerle hazırız. Sizleri de bu değişime davet ediyoruz.
Çok kıymetli veliler, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, yeni bir döneme %100 yüz yüze olacak şekilde başlamış bulunuyoruz. Eğitim döneminin hepimize hayırlar getirmesini diliyorum. Öğrencilerimize yüksek başarılar diliyorum.
Değerli hocalarım, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitemizin 2022-2023 eğitim öğretim yılının sizlere, ailelerinize, ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Önümüzdeki süreçte de inşallah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde eğitiminizi tamamlamanızı temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Sağlık Bilimleri Enstitüsü öğrencilerimizin ve öğretim üyelerimizin yeni dönemini tebrik eder, başarılara vesile olmasını dilerim.
Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanı olarak bütün öğrencilerimizin, akademik personelimizin 2022-23 eğitim öğretim yılını kutlar, herkese başarılar dilerim.
Başta öğrencilerimiz olmak üzere tüm eğitim camiamızın yeni dönemini kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum.
2022-2023 eğitim öğretim yılının AYBÜ camiamıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
2022-2023 eğitim ve öğretim yılının AYBÜ ailesine hayırlı olmasını diliyorum.
2022-2023 akademik eğitim ve öğretim yılı hepimize, akademik camiaya, öğrencilerimize ve üniversitemize hayırlı olsun.